Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Pokemon Black tam çözüm bölüm 7'ye hoş geldiniz. Ben Emre. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Geçen bölümde Pinwheel Ormanı'nda Team Plazma'yı durdurmuştuk ve Castelia şehrine kadar gelmiştik. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor. Şehri gezmeye başlayabiliriz. Çok büyük bir şehir ve karışık bir şehir. Bakalım bu şehirde aradıklarımızı bulabilecek miyiz? Pansage, Pansear, Panpour. Bunların evrimi için özel taşlar gerekir. Hangisini evrim geçirmek istersin? Pansage, Pansear, Panpour. Ben Pansear'ı seçeceğim. Ne de olsa benim kölemsin. Bir Pansear ve hangisini seçersek seçelim onun türünün evrim taşını veriyor. Yani biz ateş türünü seçtik ve ateş taşı verdi. Bu sayede Pokemon'uma istersem evrim geçirtebilirim. Ama onun dediğine göre evrim geçirmek onu güçlendirecek. Fakat hareket öğrenmesini de yavaşlatacak. TM'ler sayesinde ona yeni hareketler öğretebilirsin diyor. Ben bunu kullanmayacağım. Şimdilik gerek yok. Evrim geçirmesinin benim için çünkü hiçbir anlamı yok. Şimdi burada bir sokak var. Castelia Street diyor. Oceanside. Oraya gitmeyeceğiz. Burada bir Pokemon merkezi var. Hemşire Joy'u görmeyeli çok olmuştu. Hemşire Joy selam. Ne? Başkasıyla mısın? Başkasının Pokemon'un HP'sini mi doldurursun? Demek beni aldatıyorsun. Çık çık. Hemşire Joy, bir daha bunu yaptığını kesinlikle görmeyeceğim. Benden başkasının Pokemon'ların HP'lerini doldurmak kesinlikle sana yasak. Sen bana aitsin. Ben sana aitim. Pokemon'lar da bize ait. O yüzden başkalarının Pokemon'ların HP'lerini doldurmak yok. Tamam mı? Pekala dedi, kafasını salladı. Seni de bir daha buralarda görmeyeyim. Pokemon merkezinden çıktım ama gözüm arkada kaldı. Umarım bir altlar yemezler. Şimdi burası nereymiş? Prime Pier. Prime Pier'le işimiz yok. Peki burası nere? Battle Company. Tamam, ve altında yazıyor ki yetenekli eğitmenler hoş geldiniz. Ben de yetenekli bir eğitmen sayılırım. O yüzden içeri girelim. Bakalım bizi karşılayan bir amca var burada. Bize ne diyecek?
Bu binadaki çalışanlar Pokemon savaşı yaparlar. Düşünce savaşı değil. Sen de güçlü görünüyorsun. Eğer üst katlara gelebilirsen ekstra dikkatli ol.
Pekala amca. Sen öyle diyorsan öyledir. O zaman üst katlara gidelim. Hangi kat? 47, 55. 47'den başlayalım. İlk kat 47. Sonra 55'i ziyaret ederiz. Ve bu kattaki çalışanlar gerçekten Pokemon savaşı yapıyorlar. Hemen hemen hepsi Pokemon savaşı yapıyor buradakilerin. Onların hepsiyle savaşalım. Sonra tekrar konuşmaya başlarız. Savaşlar başlasın.
Sanırım kattaki bütün eğitmenleri yendik. Artık itemleri toplayabiliriz. İlk bulduğumuz item bir Revive. Odanın köşesinde duruyordu. Kim bilir hangisine ait. Ve burada bir abimiz var. Onunla konuştuğumuz zaman da bize Scope Lens veriyor. Scope Lens de Pokemon'ların kritik vurma ihtimali arttıran bir item. Hatta onu hemen Pokemon'larından birine verebilirim. İtem çantamıza girelim. Ve onu hemen Chen'e verebiliriz. Chen'in bence Chestoberry'e çok da ihtiyacı yok. Ve hazır buraya kadar gelmişken Pokemon'larımıza HP de basalım. Pokemon'umun gerçekten ihtiyacı var. Ve aynı zamanda üzerimizde birkaç tane harcamak istediğimiz pot vardı. 6 tane bu potlar nereden geliyor sürekli böyle? Bir türlü bitiremedik. Hepsini Chen'in üzerinde kullandım. HP'leri doldu ve buradaki abimiz bir şey verecek mi? Tabii ki Quick Balls verdi. Birkaç tane Quick Poke topu verdi ve Timer Balls verdi. Harika. Acaba kaçar tane verdi? Ondan emin değilim. Ama birden fazla verdiği için herhalde Balls yazıyor. Ona bakmak lazım. Şimdilik bu katta işimiz yok. Üst kata çıkabiliriz. Ve yaşlı amcanın söylediklerini unutmayın. Üst katlarda daha dikkatli olmalısın dedi. Ya bu katta daha çok dikkat etmeliyiz. Ve ben amcayı görüyorum. Selam amca, geldim. Birazdan yanına uğrayacağım. Ama yine burada bir dünya eğitmen var. Sanırım şu gördüğüm 4 kişi de birer eğitmen. Onlarla savaşacağız. Savaşlarımız başlasın.
Ve kattaki bütün eğitmenleri yendik. Bir tek amca kaldı. Hadi şu amcayla bir konuşalım.
Oo, sen girişte karşılaştığın Pokemon eğitmenisin. Buraya kadar gelmişsin. Bu demek oluyor ki oldukça güçlüsün. Bu binadaki en güçlü kişiyle karşılaşmaya hazır mısın?
Sen misin? Chairman mi? Gerçekten mi? Başkanmış kendisi. Pekala. Hadi başkanla savaşımız başlasın. Bakalım hangi Pokemon'ları kullanıyor. Ama tipi hiç başkana benzemiyor. Olsun. İki Pokemon'u varmış ve ilk Pokemon'u bir Trubbish. Trubbish'e karşı ben tabii ki Chen'e kullanacağım. Hatta iki Pokemon'la karşı Chen'i kullanabiliriz. Burada dövüş tipinden başka hareketim yok bu Pokemon'da. Maalesef normal tip saldırıların hepsini harcadım. Mecbur dövüş tipi hareket kullanacağım. Kritik vurduk. Harika. Not very effective olsa bile kritik sayesinde bayağı HP'sini azalttık. Ama işte bunu kullanmayacaktın. Eğer takıma Pokemon, daha doğrusu savaşa Pokemon sokarsam Pokemon'un HP'si gidecek sırf bu hareket yüzünden. Umarım bir double kick'le daha işini bitirebiliriz. Bu savaşın uzamasını hiç istemiyorum. Zehir tipi bir Pokemon'a karşı karşıyayız. Pokemon'ların poisoned olsun istemem. Neyse ki bu round onu faint edebildik. 327 XP, Chen'imizin leveli aldı başına gidiyor. 24 level oldu ve bir sonraki Pokemon'u normal tip bir Pokemon'muş. Harika. Bu bizim işimize gelir. Onu süper efektif saldırılarımızla çok rahat dövebiliriz. Umarım tek atmaya yeter. O sadece bir tanesini kullandık. İkinci tekmeyi atmadık bile ve onu faint ettik. 297 XP, Chen 25 level oldu. Stat artışı mükemmel gerçekten. Special atağı artmıyor bir tek. Special atağın artmasını da tabii ki istemiyoruz zaten. Special atakta işimiz yok. Counter Slip Karate Chop'u öğretebilirim. Karate Chop'un atak power 50 miydi acaba? 50 ise diğer saldırılarından çok daha güçsüz. Ama ekstradan bir karate tipi saldırımız olmuş oldu. 4000 Pokemon lirası aldık. Buraya kadar gelip bütün eğitmenleri yenmemizin tabii ki bir amacı vardı.
Buradaki herkesi yendiğimiz için ve en güçlü kişiyi yendiğimiz için bir XP Share alıyoruz. XP Share'da Pokemon serilerindeki kesinlikle en iyi itemlerden biridir. Bundan sonra takıma bir Pokemon katarsam onu kasmak çok ama çok kolay olacak. Tek yapmam gereken ona XP Share vermek. Artık bu binayla işimiz kalmadı. Buradan ayrılabiliriz. Bakalım bu şehirde başka neler yapabiliyoruz. Hoşçakalın. Dikkat edin. XP Share için teşekkürler. Bıp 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 bıp. Hangi sokak? Dar sokak. Pekala. Araştırma merkezi. Buraya içeri girip birkaç tane ufak item alabiliriz ve aynı zamanda bazı anketleri doldurabiliriz. Ama ben onunla ilgilenmiyorum. Gerçekten içeri girmek çok ama çok gereksiz. Bayağı vakit harcatıyorlar anketlerle. Aynı günümüzdeki gibi yolda anket doldururken nasıl vakit harcatıyorlarsa burada da aynı. Burası Pokemon salonu. İçeri girmeye çalıştık ve Şirin dışarı çıktı. Hey Emre, ben Gym lideri Burke'e meydan okudum. O gerçekten görmüş geçirmiş biri. Beni salon rozetini almak için çok uğraştırdı. Ama benim için böcek tipi Pokemon'lar çok büyük challenge değil. Ben salonları yenmeye devam edeceğim Unova bölgesindeki ve sonunda şampiyon olacağım. Eğer bunu yaparsam herkes beni güçlü bir eğitmen olarak kabul edecek. Bu beni gerçekten harika hissettiriyor. Pekala Şirin, umarım şampiyon olabilirsin. Ve şimdi Burke geldi. Sen Team Plasma ile savaştığımız Pinwheel ormanındaki çocuksun. Eğer yanlış hatırlamıyorsam senin adın Emre. Biraz salona meydan okumak için mi geldin? Biraz bekleyebilir misin? Çünkü Team Plasma'nın buralarda ortaya çıktığını duydum. Lütfen benimle gel, gerçeği öğrenelim dedi. Hadi bakalım, gerçeğe bakalım ne oluyormuş. Hemen Burke'ün peşinden koşuyoruz ve rıhtıma gideceğini söyledi. Tamam, burada deniz kenarında birden fazla kısım var. İkinci kısım burası. Sanırım doğru yer. Bura mı? Evet, herkes burada. Bianca da burada. Selam, ne yapıyorsun Bianca? Team Plasma bu genç bayanın, hanımın Pokemon'unu almış. Bianca'nın mı? Çok üzücü. Muna'sını kaybetmiş. Tamam, sen endişelenme. Ben onun yerine sana başka Pokemon versem. Olmaz mı? <laughs> Tamam. Bianca Pokemon'una çok bağlanmış. Kendi Pokemon'unu istiyor. O zaman biz Burke'le beraber onun Pokemon'unu bulmaya gidelim Team Plasma'nın peşinden. Ama peki Team Plasma nerede? Hiçbir fikrimiz yok derken Team Plasma'nın üyelerinden biri buraya gidiyor ve diyor ki ben Gym lideri mi casusluyorum, izliyorum.
İyi bir Pokemon kapmıştık. Şimdi başka bir Pokemon kapma zamanı. Ups deyip sonra da gitmem lazım deyip kaçıyor. Sanırım bizim onu gördüğümüzü fark etti. Ama böyle bir insan izlenmez ki, casuslanmaz ki, bilmiyorum. Casuslanmaz ki ne demek ya, gözetlenmez ki. Adam arkamızda durmuş bizi izliyor bariz bariz ve içeri girdiği zaman müzik çalmaya başlıyor. Ya geldiğini çok belli ediyor. Bu şekilde olmaz. Şimdi Burke'ü bulmamız lazım. Burke, Burke, Burke.
Bu taraftan. Salona doğru gitti.
Tamam, salona doğru gitmiş. Biz de o tarafa doğru gidelim. Hıp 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 hıp. Şuraya bak, karınca gibi görünüyoruz. Kendimi göremiyorum. Ve Burke tam olarak burada. Selam çocuklar. Pokemon almaya geldik. Pokemon hanginizde?
İçeride kimse yok. Bir ruh bile yok. Team Plazma üyeleri burada değil. 7 bilge hiç değil. Eğer yalan söylediğimi düşünüyorsan hadi savaşalım.
<laughs> Tamam. Gerçekten Team Plasma'nın burada olduğuna dair hiçbir ipucu yok ama biz yine de içeriye bakmak istiyoruz. Ve Burke diyor ki ikisini ben alırım, bir tanesini sen al diyor. Çok delikanlı adam Burke. Pekala, gerçekten görmüş geçirmiş biri. Bir tanesiyle ben çok rahat idare edebilirim. Özellikle Pokemon'u Sandiles'a hiç korkmaya gerek yok. Çünkü bizim çenemiz var. Dark tipine süper efektif vurabiliriz. Tek atacağımızı eminiz. Defalarca kez bu levellerde Sandile'larla karşılaştık. Çok büyük sıkıntı olmayacaktır. Ne olur ne olmaz diye double kick deneyeceğim ben. Evet, double kick'in ikinci tekmesini atamadan onu faint ettik. Sen çok ama çok güçlü Pokemon. Takımın başında kalması bizim için iyi. Sandile geldi bir tane daha. Yine aynı level mi? Aynı level. Pokemon Black'te bunu çok gördüm. Bu beni biraz rahatsız etti açıkçası. Bir kişinin 2 Pokemon oluyor, 3 Pokemon oluyor ve Pokemon'ları aynı Pokemon'lar oluyor. Acayip rahatsız edici geliyor bana aynı Pokemon'ları ardı ardına görmek. Ve levelleri artmıyor. Levelleri artsa sorun değil ama <laughs> levelleri de aynı. Beni biraz irilti ediyor ama yapacak bir şey yok.
Bu çok kötü. Kötü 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 kötü. Biz Team Plazma değiliz. Biz Team Kötüyüz.
Dediler ve 7 bilgenin yanına doğru koştular. Biz de peşlerinden gideceğiz tabii ki. Iris ve Bianca geri geldi. Ve Team Plasma içeride dedik. İçeri giriyoruz. Biz yerimizde durur muyuz? Aa, Iris de gitti. Bianca da gitti. O zaman benim içeri girmeme gerek yok. Hayır hayır, bizim de girmemiz lazım. Ve içerisi cümbüş yeri gibi 3 tane Team Plasma'nın küçüklerinden var. 3 tane büyüklerinden var. Ve biz de 4 kişiyiz. Yani şurada 6'ya 4 bir mücadele olabilir. 10 kişiyiz. Hatta beşerlikten halı saha maçı bile çıkar buradan. Gerçekten harika görünüyor. Ve burada sanırım çok ama çok uzun bir konuşma olacak. Ama konuşmayı şöyle özetlersek.
Tamam. Unova bölgesinin kahramanından bahsediyorlar. Kara Ejder tipi Pokemon'dan. Kara Ejder tipi Pokemon'u ben de görmek istiyorum. Gerçekten sürekli adı geçiyor. Şu Pokemon neredeymiş merak ediyorum. Black Kara Ejder tipi Pokemon bilgisini paylaştı. Ve bu sayede Unova bölgesi kuruldu. Ve Unova bölgesini tekrar baştan kuracaklarmış. Böylece Pokemon'ları mı kurtaracaksınız? Yine aynı mevzular. Ve Castelia... Tamam. Ghetis'in Accumula kasabasında yaptığı konuşmayı Burke de dinlemiş. Biz o zaman Burke'i tanımadığımız için onu orada çok ayırt edemedik, fark edemedik ama Burke de o insanların arasındaymış ve o konuşmadan etkilenmiş gerçekten. Ama o konuşma sayesinde artık Pokemon'larına çok daha bağlıymış. Onları daha fazla seviyormuş. Yani Ghetis'in konuşması biraz ters tepmiş. Ve Ghetsis onun zekasına saygı duydu. Ve bizim Bianca'nın Pokemon'unu geri vermeye karar verdiler. Oldukça güzel. Pokemon aldıysak bence sorun yok. Teşekkür ederim. Seni gördüğüme tekrardan sevindim Moni. Ve Iris Bianca'ya kızıyor. Neden teşekkür ediyorsun diyor. Onlar senin değerli Pokemon'unu çaldılar diyor. Kesinlikle haklı ama Bianca böyle bir kız. Çok iyi niyetli, aklı uçuk ve çalışkan bir kız. Aynı Profesör Juniper'ın söylediğine göre bence burada sorun kalmadı. Artık burayı terk edebiliriz. Benim de bir yapacak bir dünya işim var açıkçası. Burada daha fazla sizle oyalanmak istemiyorum. İtem verecekseniz verin, vermeyeceksiniz gidin. Ve Iris Bianca'nın bodyguardlarını yapacakmış. Harika bir kız gerçekten. Buradan tipini görmek çok mümkün değil ama item diye bir de Yakiberry verdi. Yekaberry, Yakiberry. Bence daha iyisi olabilirdi ama yapacak bir şey yok. Burke de bizi salonda bekliyormuş meydan okumamız için. Yakın zamanda senin yanında da geleceğiz. Bir smoke ball bulduk. Ya item bu muydu yani? Smoke ball muydu? Hiç hoşuma gitmedi ama yapacak bir şey yok. Şimdi buradan caddeye çıkma vakti geldi. 4 tane sokak var burada. 4 sokakta aynı yere çıkıyor. Burası ilginç bir yapı, ilginç bir şehir. Nereye, hangi sokaktan girerseniz buraya çıkıyorsunuz. Birinci sokak, ikinci sokak, üçüncü sokak ve dördüncü sokak. Ve meydana varmış oluyorsunuz. Meydanda iki tane makine var. Buradan su, soda vesaire alabiliyoruz. Ve burada dans eden bir abimiz var. Selam, hey eğitmen.
Çak bir beşlik pekala. Dövüşmek, dans etmek gibidir dedi ve bizi bu şekilde savaşa çağırdı. Peki, vay. Hem de Brezilya dansı, neydi bu dansın adı? Capoeira mıydı? O danstan yapıyormuş. Harika. Benim çok sevdiğim <laughs> danslardan biridir. Her gün yaparım zaten. Ve Pokemon'u 21 level bir Pansage mı? Gerçekten çok iyiymiş. Bayağı yüksek level Pokemon'u varmış. Tabii ki onu counterlayacak Pokemon'umuz da yok. O yüzden ne yapıyoruz? Tekme tokat dalıyoruz. <laughs> Double kick yaptık ve tek atmaya yetti onun tek Pokemon'una. 330 XP aldık. Dancer Mickey'den. 672 Pokemon lirası bir sokak dansçısından hiç fena değil. Pekala, hadi biraz yavaşlayalım dedi ve çılgın bir hareket yaptı. Bu çok çılgın bir hareket, buna şüphe yok. Ama eğer bir gruba sahip olsaydım çok daha iyi olabilirdi. Hey, sen başka dansçılarla konuştun mu? Eğer onların ikisini buraya davet edersen biz üçlü olarak harika bir takım olabiliriz. Benim de aynı kıyafette. Onlar birer dansçı. Pekala, sanırım bizden bir çeşit yardım istedi. Ya anladım ben. Onun gibi dansçıları bulmamızı istiyor. Aramaya başlayalım. Evet, bir tanesini bulduk bile. Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Şşt, bir dakika, bir dakika. <laughs> Orada enteresan bir şeyler oluyor. Ne yapıyorsunuz abi siz burada? <laughs> Diyor. <laughs> Tamam. Sen ne diyorsun? Smirk mü? Smirk ne demek acaba? <laughs> Tamam, burada ilginç şeyler oluyor. Neyse, biz daha fazla izlemeyelim. Terbiyemiz bozulmasın. Hey! Bu arkadaş da bir dans takımı arıyormuş galiba. Ama onu ikna etmemiz için savaşmamız gerekiyor. Onu yendikten sonra diğerinin yanına yollayabiliriz. Diğeri bir maymun kullandı. Tabii ki bu da bir maymun kullanacak ama su tipi maymunu. Öbürü çimen, bu su. O zaman bir sonraki ateş, bir sonrakiyle karşılaşmadan önce mutlaka bizim pompamızı başa koyalım. Ne de olsa bir sonraki maymun ateş tipi olacak. Su tipiyle onu çok rahat counterlayabiliriz. Gerçi çok da gerek yokmuş gibi. Bütün maymunlara Chen zaten tek atabiliyor şu an. Tek saldırıyla. Tek atmak zaten tek saldırıyla olur herhalde. Ve böylece onu da ikna etmiş olduk. Aramızdan ayrıldı. Nereye gitti? Tabii ki en başta meydanda gördüğümüz dansçının yanına.
Bu güneş gözlükleri nereye koydum?
Dedi ve kenardan biri çıktı. Bu sokak gerçekten çok tuhaf.
Onları buldum.
Dedi ve bize bir TM70 verdi. Flash. Flash sayesinde önünü görebilirsin diyor. Teşekkür ederim. Technical Machine kullanacağımızı sanmıyorum ama belli de olmaz. Belki kullanırız. Bu arada çok önemli bir şey unuttuk. Dowsing Machine'i şehirde hiç açmadık. Şimdi ne kadar çalıştı mı çalışmadı mı hiçbir fikrim yok. Ama neyse, olan oldu. Bizim şimdi son dansçıyı bulmamız gerekiyor. Ve sokağın tam karşısında son dansçıyı da bulduk. Selam. Sana bir takım buldum. Harika bir takım. Ama o takıma girmeden önce seni bir güzel yenmem gerekiyor.
Pokemon'umuzu değiştirmedik. Tabii ki bunu unuttuk. Ama hiç önemli değil. Ne de olsa Chen yine tek atacaktır Pansear'e. Double Kick. Bu Pokemon'un statlarını da zaten daha önce konuşmuştuk. Bizim takımımızda da var. Adı Kölemsi. Defans statları oldukça düşük. Ya bu saldırıdan sağ çıkma ihtimali çok yoktu. Bu Pokemon'u güçlü yapan daha çok special ata, ata ve hızı. Ve böylece son dansçıyı da yendik. Artık meydana ilk karşılaştığımız dansçının yanına gidebiliriz. Bakalım nasıl bir grup olmuşlar. Tabii ki bunu hayrına yapmadık. Karşılığında mutlaka bir item alacağız. <laughs> Tamam, meydana geldik ve dansçıları görür gibiyim. Vay, harika bir takım olmuşlar. Bence birbirlerine çok yakışmışlar. Selam. Tabii ki yaptığımız iyiliğinin karşılığını alıyoruz. Amulet Coin verdi bize. Amulet Coin sayesinde eğer savaşa giren Pokemon'un üzerinde bu varsa savaştan aldığımız parayı ikiye katlayabiliyoruz. Pokemon oyunlarında para çok büyük problem olmuyor ama yine de bu itemi almakta fayda var. Para kasmak istersek bunu Pokemon'larımızdan birine verebiliriz. Ve bu şehirde başka yapabileceğimiz bir şey var mı? Benim hatırladığım kadarıyla yok. Bir tek salon lideriyle savaşmak kaldı ama onu bir sonraki bölümde yapacağız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki Pokemon videosunda görüşmek üzere. Herkese iyi Pokemon'lar.